Peteklere bağladığımız petek boruları. Dış izolasyonunu çıkarttım. Bu şekilde sardım. Sonrasında da izocamla da etrafını kapatıyorum. Biyogaz tonlu ee, yaklaşık on tur şu petek borularıyla sardım. Güzelce. Sonra cam elyafla her yerini kapattım. Şuradan kapak var. Şurada şurayı açacağım. Yuvarlak bir şekilde. Dolumu buradan yapacağım. Kapatacağım. Gaz çıkışını da buradan yapacağım. Bakalım. Muhtemelen bir ay sonra buradan güzel bir gaz alacağımı umuyorum. Şimdi sıra geldi kazana bağlantıda. Şu iki hattı da alacağım. Şuradan takacağım. Daha önce buraya hazırlatmıştım. Girişi buradan, çıkışı da buradan yapacağım. Su bunun içinde, tonluğun içinde devir daim yapacak. Kazanın sıcaklığı kırk derecede çalıştırıyorum çoğunlukla. Yani o kırk olur, elli olur. Ortalama istediğim tonluğun içindeki sıcaklık otuz derece ile elli derece arasını istiyorum. Bunu sağlayacağını düşünüyorum. Bakalım. Deneyeceğiz, göreceğiz. Bir tonluk I B C. Bu videoların devamını kanalımda yayınlayacağım. Bakalım başarılı olursak size de bir örnek olmuş olur. İyi günler dilerim. Tonluğumuzun kazan sıcak su bağlantısını da yaptık. Şuradan görüyorsunuz. Vanalarını açtık. Kazanımız şu anda kapalı. Kaç derecede? otuz sekiz. otuz sekiz derece. Yaklaşık on dakika önce sıcak su bağlantısını açtık, aktif ettik. Tonluğun içini tonluğumuzdan gelen suyla doldurduk. Şu anda tonluğun içindeki sıcak su, e, sıcak su demeyeyim daha doğrusu, içindeki su sekiz buçuk derece. Saat iki civarı. Akşamüstü üç buçukta bir daha bakacağım. Gerçi kazanımız kapalı. Kazan soğuyacak birazdan. Stop edecek. Gece on ikide bir video daha çekeceğim bakalım. Hava sıcaklığı yirmi üç derece. Tonluğun içindeki su sıcaklığı sekiz buçuk derece.
İyi günler herkese. üç gün önce kurmuş olduğumuz biyogaz tam tonluğumuz. Ee, ilk kurduğumuzda sekiz buçuk derece içine koyduğum suyun sıcaklığı vardı. Şu anda kazanımız aktif. kırk beş derece sıcaklığı var. Sıcak su tertibatı açık vanaları. Tonluğumuz dışarısının sıcaklığı şöyle göstereyim. on üç nokta yedi derece. Tonluğun içindeki sıcaklık yirmi iki nokta bir derece. Her geçen gün sıcaklık artıyor. Yani bu sıcaklık artarken biz kazanı gündüzleri sabah sekizde kapatıyoruz. Akşam altıda açıyoruz. Buna rağmen üç gündür sürekli yukarı doğru bir eğilim var. Ve inanıyorum ki bu sıcaklığı otuz beş kırk derecelere yaklaştıracağım. Zaten istediğimde otuz derece yeterli. otuz dereceyi gördüğüm zaman gaz çıkışını iyi bir şekilde alacağıma inanıyorum. Şu an aylardan Ocak ayındayız. Ocak iki bin yirmi üç, Ocağın beşi. beş Ocak. Videoların devamını çekeceğim. Hepinize göstereceğim arkadaşlar. Bu projede başarılı olabilecek miyiz, olamayacak mıyız? İyi günler dilerim.